Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an oğlum yine ben unuttum bu ismini ya.
Benim okuduğum mektebin.
Kameraya gelince insan bir değişik oluyor. İsmini biliyorum ama orada unutuyorum.
Silebiliyorsun değil mi?
<laughs> Evet, sileyim tamam. Ben hemen giriş yapayım. Çok saçmaladık şu an.
Ne kadar komik.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Şu an İspendere içmelerindeyiz. Geziyoruz işte. Bugün de buraları gezelim dedik. Şöyle gezelim bir. Buranın suyu farklı bir suyu varmış. Suyun tadı farklıymış. Gidelim bir bakalım neler var, nasıl bir yer burası bakalım.
Evet, yarışmacımız Yaşar yürüyor. Yaşar hazırlanıyor.
<laughs> Suda debelleniyorlar insanlar. Kanka buraya içsek su çıkar mı buradan?
Benim okuduğum mektebin.
<laughs> Kanka nereden aşağı ineceğiz lan? İnelim mi buradan aşağı? Buradan mı gidelim? Tamam oğlum millet debelleniyor lan bu suda.
Ne kadar komik.
Şu mekana bak. Kim yaptırdı burayı ya? Ya ora böyle olur mu ya?
Ne kadar komik.
Aşağı düşecek gibi oldum. Ulan yüksekmiş bayağı da. Buradan düşsen kesin öteki tarafı boylarsın ya. Güzel bir mekan işte, nezih. Kanka sen nerelere çekiyorsun lan? Bütün her yeri çektim.
Ama önce de koyarım.
<laughs> Oğlum çekmediğin yer kaldı mı kanka? Saniye saniyesine çek. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz, geziyoruz. Millet buraya piknik yapmaya geliyor, biz çekim yapıyoruz. Mükemmel bir yermiş lan burası. İlk geldiğimiz heyecanı yaşamamız lazımdı lan bizim. Rastgele daldık geldik ya. Şimdi ne konuşacağımı bilmiyorum yani. O zaman güzel konuşuyordum, şimdi konuşamıyorum. <laughs> Elinde kamera. Kanka 10 dakikayı tamamlıyorsun herhalde. <laughs> 10 dakikayı tamamlıyoruz işte. 10 dakika dolmadı. Şu tarafları gezelim bari 10 dakika dolsun.
Ne kadar komik.
Bu tarafa doğru gidelim gel. Battalgazi Belediyesi'nin vermiş olduğu güzel bir hizmet. <laughs> Şu tarafları göster kanka. <laughs> Millet piknik yapıyor, biz elimizde kamerayla geziyoruz.
Yaprak kıpırdam.
Şuraları çeksene. Senden kameraman olur ha.
Ne kadar komik.
Bu çiçeğin adı ne? Güzel bir çiçek buldum kanka burada. Kokmuyor lan. Bu suyun rengi neden böyle acaba ya? Şu suyu bir göstersen kanka. Suyun rengi niye böyle acaba? Elimi sürsem bir şey olur mu lan elime?
Durabilirsin.
Bu su değişik bir suymuş. Burada neyi göstereceğiz ki? Ne var ki burada?
Sen dedin.
Otu mu anlatayım kanka? Bu ot şöyle yenir. <laughs>
Ne kadar komik.
Gelmenizi tavsiye ederim. Suyun farklı bir tadı var. Suyu şimdi anlatamayız. Buraya gelip içmeniz lazım. Malatya'ya gelmeniz lazım. Farklı bir tadı var. Bu tadı yakalamak için dediğim gibi içmeniz gerekiyor. Yani şimdi ben buradan tadını öyle bir teknoloji olmadığı için tadını gönderemiyoruz. Biz sadece böyle çekimimizi yapacağız, göstereceğiz, gezeceğiz biz buraları. Sizin de gelmenizi ısrarla tavsiye ediyorum buraya. Hadi gel gidelim, aşağı doğru gidelim. Kamelya yapmış adam ya. Oturma yeri yapmış baksana. Adam suyun içine yapmış. Su mu dolduracağız? 4-5 tane şişe getirdik. Sanki su çok akıyormuş gibi de. Su az akıyor. Bir tanesini doldurursak iyi. Suyun demek ki o kadar bir asit var ki içinde. Asidi gitmiş ama bak az bir şey kalmış. Suda böyle sodanın asidi gitmiş ama az bir şey de kalmış gibi. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bayağı bir su içtik ama boğazımda şöyle bir şurasını yaktı bak. Şura yandı. Şura yandı. <laughs> Bayağı bir su içtik yani burada sanki görmemişler gibi su içiyoruz. Kanka şimdi biz kaç tane şişe getirdik biz? 5 tane şişe getirdik mi?
Ben iki tane getirdim.
2 tane. Bu kadar şu suyu çeksene. Bu kadar suyla mı dolduracaksın onu? <laughs> Bu kadar akan suyla mı dolduracaksın şimdi o 4-5 tane şişeyi?
Ne kadar komik.
Şu an bu suyu anlatmaya profesör lazım.
Benim okuduğum mektebin.
Bu suyu nasıl anlatalım? Sen nasıl bir kameramansın? Şimdi buradan mı içeceğiz? Bak bura fazla. Orada niye az akıyor? Güzel. Demir parçasının içerisinden geliyormuş gibi. Demir bir borunun içinden geliyormuş gibi bu su. Demir borunun içinden geçerken o demirin tadını da buraya vermiş gibi sanki. Öyle bir değişik bir tat var burada. Demirin içinden gelmiş paslı bir su gibi farklı bir tat var. Bunu içmeden anlayamazsın ki ya. Bunu içmen lazım.
Devam edelim.
Devam ediyoruz. Bayağı içtim. İnşallah şifa olur bu bana. Yarın zıpkın gibi kalkar.
Ne kadar komik.
Değişik bir suyu var. Bu araya mı gireceğiz? Arada da yer var. Buraya da bir girelim bakalım. Ayağımı da suya soktum.
Yapacağınızı şey ya. Ya.
Buraya nasıl geçeceğim şimdi? Yaklaş. Buranın suyu daha da değişik herhalde. Burada tam doğal gibi. Burada az katılmış gibi sanki böyle. İçine şeker katarsın ya. Şeker gibi ama buna şeker az katılmış gibi sanki. Çok az. Orada 5 kaşıksa buradaki 2 kaşık atmışsın gibi. Öyle bir tat var burada. Fakat buranın suyu sıcak, oranın suyu soğuktu. Öyle olmasının sebebi ne? Aynı yerden gelmiyor mu acaba bu su? Çok değişik, farklı. Anlamış değilim. Şu an bende kafa error verdi. Ben bir şey anlayamadım yani. Oradaki su soğuk, burada sıcak olduğu için ben bir şey anlayamadım. O zaman gidiyoruz. Düşeceğim. Düşmedim. Aha burada da bir yer varmış. Buraya da bir bakalım. Demek ki o taraftakilerin tadı daha değişik. Buradaki biraz az, burası daha fazla. Şöyle bir daha içeyim. Ulan ne güzel bir tadı var ya. Bir daha içtim. Güzel ya buranın tadı. <laughs> Ben bunu akşama kadar içerim herhalde. Ama az geldiği için şimdi tadını alamıyorum.
Güzel güzel ama çok farklı bir tadı var. Yani Malatya'ya gelirseniz, Malatya'ya yolunuz düşerse bu İspendere içme suları diye kime sorsanız söyler zaten. Malatyalı olan birisine sorarsanız yani mutlaka gelmenizi tavsiye ediyorum buraya. Buraya uğramanızı tavsiye ediyorum. Şiddetle tavsiye ediyorum. Buraya gelin, mutlaka gelin. Biz gidiyoruz, siz gelin. Videomuzun sonuna gelmişiz herhalde. Düşeceğim, düşeceğim, birazdan düşeceğim. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Beni çek, beni çek, beni çek, beni. Beni çek şimdi, videoyu sonlandırıyorum ya, sonra da çekersin. Evet arkadaşlar, nezih, güzel bir mekandaydık bugün. Güzel bir yerleri çekmeye, size yansıtmaya çalıştık, uğraştık. Suyun tadını size yansıtamadık ama mutlaka videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza mutlaka ve mutlaka abone olmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Bu tarzda videolarınızı da gelmesini istiyorsanız kanalımıza zaten işte abone olursanız yani videolarımızı görürsünüz o zaman. Yani yorumlarınız da önemli bizim için. Güzel yerlere gideceğiz. Yorum kısmından tavsiye ederseniz biz de gidip çekeriz. Görüşürüz. Başka videoda görüşürüz. Bay bay.